Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün InDesign serisinin ilk dersini yapıyoruz. InDesign arayüzünü tanımaya çalışacağız. InDesign arayüzüyle birlikte Adobe'nin kullanımı, arayüz kullanımına değineceğiz. İlk etapta InDesign açtığım zaman Document kısmıyla karşılaşıyoruz. Şu kısımda kayıtlı olan dosyaları görebiliriz. Şu an InDesign 6'yı, CSS 6'yı anlatıyorum ama CSS ve 2000, 2020, 2019, 2020 arasında da çok ufak tefek ekran farklılıkları var ama genel mantık hepsinde aynıdır. Document kısmına yeni doküman açmak için tıklıyorum ve karşıma New Document ya veya Create Document şeklinde bir pencere geliyor. Bu pencerede yapacağım dokümanta isim verebilirim. Yine şu kısımda yapacağım ya da hazırlayacağım dokümanın neyle alakalı olduğu ile ilgili soru soruyor ama bu aşamada bir şeye değinmek istiyorum. InDesign programının avantajları nelerdir? Adobe'nin baskı ve mizampaj kısmında önemli rol oynayan InDesign programı Illustrator ve Photoshop'tan aldığı görselleri, Illustrator'dan aldığı vektörelleri mizampaj yapma ve baskıya temiz iş gönderme anlamında inanılmaz avantajlı bir program. Bunun dışında yine e-book yapma veya internet ortamına e-dergi, dijital anlamda HTML ile birlikte dijital ortamda e-dergi yapma anlamında yine bize kolaylıklar sağlıyor. Yazı editleme anlamında diğer vektörel programlara göre performans anlamında çok avantajlı. Örneğin CorelDRAW programı da çok hızlı seri çalışan bir program ama yazıyı Word'den içine dahil ettiği için yazı programı değildir. Bir gazete, bir dergi, bir katalog yaptığımız zaman vektörel olan programı belirli bir yerlerden sonra sapma gösterebiliyor. Bunun dışında Photoshop biliyoruz ki resim editleme, görseli düzenleme, görseli dekupe etme ve renk ayrımı için kullandığımız bir program. Illustrator'da daha çok vektörel çizimler için kullandığımız bir program. Yazı ile ilgili yegane program, grafik tasarım programlarının içinde Adobe'nin bize sunduğu ve montaj, mizampaj anlamında avantajlarıyla destek veren program InDesign programı. InDesign programını bilmek gerçekten bir ayrıcalıktır. Çoklu sayfalarda hızlı, seri, temiz iş yapmamıza olanak sağlıyor. Bu durumda ayrıca EPS formatını desteklediği için Illustrator'dan ve Photoshop'tan görselleri tut sürükle at yöntemiyle veya EPS formatında veya TIFF formatında görselleri alıp yine görselleri içinde kullandıktan sonra entegreli olarak çift tıkladığımızda yine Photoshop ortamına dönüp editleyebileceğiz. Illustrator ortamına dönüp editleyebileceğiz. Yani iç içe 3 programı birlikte kullanmamıza olanak sağlıyor. Örneğin CorelDRAW programı böyle değil. Adobe'nin serisi olmadığı için kendi içinde kendi problemini kendi çözme yoluna gidiyor. Ama bu üç program birbirini desteklediği için birçok şeyde tasarım konusunda ve birçok tıkandığımız, baskıya yönelik tıkandığımız yolda PDF ile birlikte bize inanılmaz avantaj sunuyor. Her geçen günde kendine bir katkı sunarak geliştirmeye gidiyor. Bu arada sadece print anlamında değil, dediğim gibi dijital ortamda da kullanıldığı için web arayüzü hazırlayabiliriz. İnteraktif PDF'ler hazırlayabiliriz. Flash programını desteklediği için e-book hazırlayabiliriz. Artık son zamanlarda daha çok baskıdan ziyade internet ortamında postlar hazırlanıyor veya internet ortamında sosyal medyada görselleri buradan yapabiliyoruz. Yazılarımızı buradan yazabiliyoruz. E-book'ları veya internet kataloglarını buradan halledebiliyoruz. Onun için print bölümü de var. Şimdilik biz web bölümü de var ama şimdilik biz print'i hazırlıyormuşuz gibi görelim. Şu number of page kısmı bizim kaç sayfalık katalog yapacağımızı, dergi yapacağımızı, çoklu sayfalarda dediğim gibi çok çok avantajlı 100, 200, 1000 sayfaya kadar çıkabiliriz. Şu an çok fazla kasmamak adına 16 sayfa olsun istiyorum. Kaçıncı sayfadan başlasın? İkinci sayfadan başlatıp karşılıklı yapabilirim ama şimdilik tek sayfada kalsın. Şurası sayfaların karşılıklı olmasını istiyorsunuz. Zaten şuraya tıkladığımda aşağıda bir takım şeylerin değiştiğini görüyorsunuz. Karşılıklı sayfa mı istiyorsunuz yoksa tek sayfa mı istiyorsunuz? Yani biz özellikle kendimiz dergi katalog yapıyorsa karşılıklı sayfayı seçeceğiz. İnteraktif portfolyomuzu hazırlıyorsak o zaman master frame, text frame'i seçeceğiz. O zaman A3, A4 yatay tek sayfa şeklinde bunu kullanabileceğiz. Yine page size bölümüne geldiğimde burada diyor ki hangi ebattaki sayfa boyutunu kullanacaksınız? Kendi sayfa boyutunuzda kullanabilirsiniz. Baskı için tabaka kağıtları, montajda kullanabileceğiniz tabaka kağıtlarını kullanabilirsiniz. Veya web sayfası yapıyorsanız, web arayüz tasarımı yapıyorsanız mesela burada ölçü birimini belirlemişseniz 1024'e 768, bunlar da genel olarak web arayüzü tasarımında kullanılan ölçüler. Ama biz şöyle bir bakalım. A4'ün ölçüsüne bakalım. A4'ün ölçüsü 210'a 297. A5'in ölçüsü özellikle el ilanlarda kullandığımız bunun yarısı, yani 148'e 210 şeklinde gösteriyor.
A3'e bakalım. A3'e baktığımız zaman da A3'te bizim daha çok afişlerde kullandığımız bir ölçü. A2'nin, A4'ün iki katı şeklinde kullandığımız bir ölçü. Bunu da afişler yaptığımız zaman kullanabiliriz. Yine yatay mı dikey mi istiyor orientation bölümü. Şu anda biz dikey isteyelim. Columns bölümü yine gazete sütunlarında biliyoruz 9 sütun, yerel gazeteler 9 sütundan oluşuyor. Sütunları da ileride aşamalarda type bölümünde, yazı bölümünde göreceğiz. Sütunların da kaç sütun olması gerektiğini buradan belirtebiliriz veya daha sonra da düzenleyebiliriz. Şu sütun arası boşluklar, bunu 4 milim yeterli diyoruz. 4 kullanmamızı tavsiye ediyoruz ama şu anda sütunlara değinmeyeceğim. Sütunlara daha sonra değinebiliriz. Yine marjin ayarlarına baktığımızda gazetemizin veya yaptığımız yayının sağı, solu, üstü, altı gibi boşlukları kullanıyoruz. Marjinde dikkatimizi çeken şey şu, özellikle montaj kısmında eğer biz bir kitap hazırlıyorsak bu kitaptaki üst, top, bottom, alt kısım marjinleri aynı olabilir. Yine burada left, right, sağ, sol kısımları biraz değişiklik gösterebilir. Sebebi şu, işimizin ebatlarına veya yaptığımız işe bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Bleed ve bakın şurada Drawer Options kısmı var. Buna tıklarsam alt kısım açılıyor. Bleed taşırma paylarımız var ve slug kısmı var. Bu bleed taşırma payımız bizim sıvama işlerde genellikle zemini taşırırız. Yani tabaka işe montajladığımız zaman tabakamızdaki tıraşlamadan kaynaklanan beyazların çıkmaması adına mutlaka 2 milim, biz 2 milim öneriyoruz. 2 milim tıraşlama payı veriyoruz. Smooth da verebiliriz. Ama bleed ile ilgili şunu söyleyeyim. Şu anda bleed otomatik olarak sağdan soldan, üstten alttan her yerden tıraşlama payını 2 milimden 2 milim verdi. Eğer şurada link var. Bu bütün programlarda karşımıza çıkar. Şunu kaldırırsak bu durumda birbirinden bağımsız veriler girebiliriz. Örneğin bazen yukarıdan vereceğiniz bir taşırma payı aşağıdan vereceğiniz taşırma payından farklı olabilir. İşinize göre değişiklik gösterebilir. Şu an 4 vereyim. Bakın sadece pardon kilidi kaldırayım. 2 vereyim. Sadece bulunduğum kısmı etkileyecek. 2 metre oldu bu arada. Şöyle rakamı seçeyim. 2 vereyim. Sadece o kısmı etkiledi. Diğer kısımları hiçbir şekilde etkilemedi. Tekrar kilidimi verdiğimde hepsi etkilendi. Şu an şuraya da 2 milim verip Otomatik olarak bunun da kilidini vereyim. Ve bunu istersek bu ayarda save yapabiliriz, kaydedebiliriz. OK diyeyim. Şu anda sayfam geldi önüme. 16 sayfadan oluşan ama karşılıklı gelmedi. Tek tek geldi. Bunun sebebi ne olabilir? Tekrar kapatayım. Tekrar bir açayım. Sayfa ayarlarına tekrar bir bakayım. Master page frame. OK. Burası 2 milimdi. 2 milim. Şurası da 2 milimdi. 2 milim. Evet. OK diyelim. Evet, 16 sayfa demedik. 16 sayfayı şuradan ya da bunu hiç karıştırmayalım. Tekrar 16 sayfa açalım. Çok kafamız karışmasın diye. Şuradan 16 sayfa deyip OK diyelim. Evet, 16 sayfam açıldı. Bu arada zoom in zoom out'larla ilgili ve arayüzle ilgili, Adobe'nin arayüzüyle ilgili bilgi aktarmak istiyorum. Şu an Tab klavyeden Tab tuşuna bastığım zaman Adobe'nin tüm serisinde tüm yardımcı araç çubuklarını ekrandan kaldırıyor veya ekrana tekrar getiriyor. Tab. Spacebar'a basarak, Spacebar ve mouse'un sol tuşuna basarak ekranımı şu şekilde istediğim gibi gezdirebiliyorum. Bu Adobe'nin tüm serisinde bu şekildedir. Photoshop'ta da böyledir, Illustrator'da da böyledir. Mouse'un sol tuşu ve klavyeden Spacebar tuşuna basarak imlecim Hand'e geçiyor ve Hand'le de ekranımı bu şekilde gezdirebiliyorum. Ekranımda araç çubuklarım yoksa bütün programlarda geçerli olan bir Windows menüsüne geliyorum. Windows menüsünde bana gerekli olan, şu an bütün programlar için gerekli olan bir Tools, araç çubuğuna ihtiyacım vardır. Araç çubuğum ekrana yansıdığı zaman şurada Adobe'nin serisi için daha uzun şekilde yeri az kaplaması adına veya böyle daha derli toplu gözükmesini isteyebilirim. Yine buradan alacağım ya da yapacağım işlemlerle ilgili bir kontrol paneline ihtiyacım var. Kontrol paneli de ileride çok kullanacağımız şu paneldir. Photoshop'ta da ayrı buna benzer bir panel vardır. Tools'u vardır. Aynı şekilde Options denen bir araç çubuğu vardır. Mutlaka her programın bir tools'u ve araç çubuğu vardır burada. Yine bizim ön izleme ile ilgili bir yeni doküman daha açmak istiyorum. Pencerelerle ilgili. Şu an iki tane pencerem var. Şunu şu şekilde göstermek istiyorum. Adobe'de snap özelliği var. Şöyle çekip, şöyle çekip iki dosyanın yan yana gösterdim. Ama şu dosyadan şu dosyaya veri akışı sağlamak istiyorsam onu da şöyle göstereyim. Herhangi bir şey çizeyim. Bu renkleri falan daha sonra detaylı anlatacağım. Şimdi şurada gelip pencereleri yan yana döşe. Bakın şu anda verileri çok rahatlıkla birinden alıp bir diğerine aktarabilirim. Yani pencereleri yatay döşe, pencereleri dikey döşe şeklinde açık olan dosyalarımı alt alta yan yana döşeyip üzerinde işlem yapmama olanak sağlıyor. Dolayısıyla ben bunu gördükten sonra şu dosyamı rahatlıkla kapatabilirim.
Bu dosyama ihtiyacım yok. Tek bir dosya kalsın. Yine bunun yanı sıra şurada daha önceden öğrencimiz için bir araç çubuğu oluşturmuşuz. Burada panelleri yönetme yerimiz var. Şu an diyor ki interaktif PDF yapıyorum. İnteraktif PDF ile ilgili paneller karşıma gelsin. Bir bakalım. Şu kısımda interaktif PDF'ten çok fazla açmadı. Tipografi ile ilgili ya da açıyor.